Arkadaşlar, benim daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes annesine bir hediye yapmışlar. Ama benimki tamamen ev yapımı. Ve benim okuldaki arkadaşlarımdaki de ev yapımı. O yüzden bunu annem çok beğendi. Ve herkesin like atmasını istiyorum. Ve şurada süs var. Gördüğünüz gibi buzdolabına yapıştırdık. Ve çiçekler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey var.
Evet. Oğlumun hediyesini çok beğendim. El emeği, göz nuru düşünerek bana yaptığı Anneler Günü hediyesi. 7 yaşında bunu düşünerek yaptığı için çok mutlu oldum. Teşekkür ederim anneciğim.
Anne, videoya like falan atmalarını istiyor musun?
Onlara kalmış bir şey, beğendilerse.
Beğenin, beğenin arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Bir de yorum yapın arkadaşlar. Ve eğer like atarsanız, abone olursanız, bir de yorum yaparsanız annem çok sevinir, değil mi anne? Evet, duydunuz annemi. Evet, çok sevinirim dedi.